Merhaba arkadaşlar.
Sağa dönün.
Şimdi ee, waterfall varmış yukarıda. Oraya bir gidiyoruz. Oraya bir gidelim bakalım.
altı yüz metre sonra sola dönün.
Yani a, motoru aldım ama pek gezmedim. Bilmiyorum, biraz bunaldım buralarda. Aslında güzel burası ama bilmiyorum ben neden bunu aldım. Belki de ada olduğu için. Ada olması herhalde beni sıktı da olabilir, bilmiyorum. Güzel ama ben beğenmedim. Aslında kaldığımız yer de o kadar güzel ki ve o kadar ucuz ki ama beğenemedim yani. Siz gelirseniz beğeneceğinizi tahmin ediyorum. Beğenmeseniz dahi mutlu olursunuz.
Sola dönün.
Mesela ben beğenmedim ama mutluyum. Değişik bir duygu ya. Şimdi diyeceksiniz ki ya ne diyorsun sen? Hem güzel diyorsun hem beğenmedim diyorsun. Hem mutluyum diyorsun hem beğenmedim diyorsun. Karışık bir duygu. Anlatılmaz yaşanır derler ya, öyle bir şey galiba. Güzel ama sevmedim. Sanırım gideceğimiz waterfall şu tepelerde falan galiba. Çünkü genelde waterfall'lar hep böyle tepelerde oluyor. Manzara muhteşem. Yani motorun hakkını veremedik. Para boşa gidiyor. Gezdiğimiz yok.
Smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.
Yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away. As you fade away. As you fade away.
I think I need help, I'm going through hell. I fake like I'm fine, but I know you can't tell. Like nothing I felt, my mind overwhelms. I think that I'm broken, but I hope you can't help. I know I'm not perfect, but some days I feel far more worthless. Baby, you make me feel nervous. If I still have you, I have purpose. It's all worth it.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way.
I guess
you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away. As you fade away.
Ulan yokuşu çık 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 bitmedi be. Neredeyse uzaya çıkan ikinci Türk olacaktım. <laughs> Böyle bir yere motoru park ettim. Müzik dinliyorum. Çekirdek çıtlatıyorum.
Matter. I had to, doesn't even matter. I tried so hard and got so far. But in the end, it all. In the end, it doesn't even matter.
Lan orada otur otur tuvaletim geldi ha. Şurada tuvalet arıyoruz ama. Aa, buldum. Burada herhalde böyle monk diyorlar. Böyle rahipler oturuyor galiba. Neyse. Ağaçtan yapılmış. Şuraya gidelim de bir taharet gidelim değil mi? Orada da bayağı oturdum ha. Demek ki sevmişim orayı. Hemen şöyle kamerayı kapatayım mı yoksa? <laughs> Şaka. Ben ne yapacağım onu da bilmiyorum. Waterfall'a gidecektik ama burada oturduk kaldık. Aşağıda bir sahil var. Sahile ineriz. Hadi gidelim sahile. Ulan iki yüz metre aşağıya zor indim abi. Hemen yağmur başladı. Burada yağmurun durmasını bekleyeceğim.
Passt. Nein, Anna, ja, passt. Ja. Von Plattform on.
Herkes de buraya geliyor ya. Hadi bunlara bir müzik açayım da dinlesinler.
Ooh, yeah, yeah. Ooh, 'cause I feel love on Tuesday, and I feel like I'm on my way. 'Cause I feel love on Tuesday.
Kann ich da wieder weiterfahren. Wollen wir weiterfahren?
Müziği açtım, yağmur durdu. Hadi gidelim. Sahile de giriş yüz bahtmış ha. Buraya şey koymuşlar. Girmem abi ben. yüz bahta sahile mi girilir anasını satayım? Girmiyorum ben, geri gidiyorum. Sahilde size gösteremedim ha. yüz baht vermem abi sahile girmek için. Tam yukarı çıkarken buradan bir merdiven gördüm. Ben de çok meraklı bir insanım. <laughs> Ya, kesin burası da waterfall'a iniyor. He. Evet. Daha önceki indiğimiz yer o kadar görkemli değildi. Bak burası görkemli.
Aa, orada bir sürü insan var. Burada insanlar olduğuna göre iyi ya burası. Ha. Oğlum ne güzel cıbıldak kızlar var lan burada. Erkekler defolun gidin buradan. <laughs> Aa, buranın suyu güzel akıyor. Heh. Balık da var orada. Aa, kebap. Yayılmışlar. Oğlum burada su ne güzel akıyor lan. Şu yerler var ya, bayağı kayıyor ha. Sana yağ mı sürdüler, ne yaptılar? Ne bok yiyorsunuz lan burada? Abi burada derindir ha burası. Yüzülür aslında burada. Da su kirli. Çünkü ta yukarıda suya girenler var. Suyu bulan-, bulanıklaştırıyor. Buradan böyle bulanık bulanık geliyor buraya. Aslında sabahın köründe geleceksin buraya böyle. Sekiz buçukta açılıyor burası. Hemen sekizde geleceksin, bekleyeceksin. Hadi gidelim. Ya bir maymunlar vardı, bir maymun bölgesi. Buraya biraz uzak. Oraya gideceğim bakalım. Maymun var mı? Tabii kısmetse gideceğiz şimdi bakalım. Şöyle yolun kenarına park ettim. Şuradan bir muz yaprağı kopardım arkadaşlar. Motoru da buraya koydum. Buraya oturuyorum. Ha güzel. Gelen geçenleri izliyorum. Çekirdek çitliyorum. He, güzel. Hayat bu ya.
Arrivederci. <laughs> Ay. Ormanın ortasında oturuyoruz. Aha, fil buldum arkadaşlar. Fil. Oğlum ne kadar büyükmüş lan. Ha, üç tane. Besliyor. Neyle besliyor? Muz mu? Ver diyor. <laughs> Ee, şey diyor, adam da diyor ki besle diyor. Yoksa diyor fotoğraf falan çekme mi diyor. Ne diyor anlamadım ama. <laughs> Nerede? Aa, şurada bak. Şurada tabaklar var. Şurada şurada ne lan bu? Ha. Kereviz mi veriyorlar? Ha, şeker kamışı, tamam. Şeker, şeker kamışı veriyorlar. Ha, bu fillerin dişleri gözükmüyor çok içeride ama çok büyük dişleri var. Hindistan cevizini bile parçalıyorlar. Hadi gidelim. Yani burada motorla turlamak bile harika ya. Çok güzel oksijenin tadını ciğerlerinizde hissediyorsunuz. Ee, ne bunlar? He. Hindistan cevizi ağaçları var. Çok güzel.
Tabi sabahın böyle yedisinde buralara geleceksiniz var ya. O ormanın kokusunu daha iyi alabilirsiniz. Bayağı böyle uzun yollar var. Manzaralı, güzel. İnsan gittikçe gidesi geliyor yani. Yolun sonu hiç gelmesin istiyor insan çünkü çok huzur buluyorsunuz. Vallahi çok güzel. Bazen ara ara motoru şöyle park ediyorum, içerilere falan yürüyorum yani. <laughs> Mesela şöyle milletin evine doğru falan gidiyorum. Ha, beni görüyorlar, bir şey demiyorlar. Turistim ya. Ha, dolaşıyor buralarda diyorlar, bir şey demiyorlar. Normalde maymunlar burada oluyor ama bazen maymunlar inmiyor ormandan. Bazen iniyorlar buraya, bazen inmiyorlar. Bugün de inmemişler. Lan ne nazlı maymunlar ya. Anasını satayım ya. Türk kızı gibi ha. Neyse. Akşam buradan Haad Rin'e gideceğim. Zaten burası Haad Rin'e çok yakın. Normalde kaldığım hostelle Haad Rin arası sekiz sekiz buçuk kilometre. Fakat buradan Haad Rin üç kilometre. Ama şu anda gitmeyeceğim çünkü bayağı bir yoruldum bugün. Ee, hostele döneceğim. Bir duş alacağım. Biraz dinleneceğim akşama doğru. Akşama doğru Haad Rin'e gideceğiz. Orayı görürüz biraz. Bakın burada da <laughs> muz. Muz var. Şurada da bir ismini bilmediğim bir meyve var. Ee, ben buna yaratık yumurtası diyorum ama. Bugün akşam yemeğini seven eleven'dan yemedim. Şu abiye yaptırıyorum bir şey. Bende bardak vardı. seven eleven'dan sıcak su doldurdum. Kahvemi kendim yaptım arkadaşlar. <laughs> Ne bakıyorsun lan? He? Oğlum hiç kahve içen Türk görmedin mi? Ne bakıyorsun?
Güzel. Güzel yapmışım, elime sağlık. Ne? Ne var? Abimiz şöyle bir doluyor moluyor, bir şey yapıyor. Ha.
Where you from อะครับ ตุรกี
Türkiye, İstanbul. İstanbul, yes.
I love ตุรกี
I love Thailand more. <laughs>
How long you KO PHA NGAN now?
I stayed this my seven time Thailand, seven time. Every year I come Thailand.
ครับ
I stay long, four months, five months, long holiday.
อ๋อ โอเค
This year, six months.
Six months.
Six months.
Oh. You sure six months?
Yes, I, I am in Thailand six months. I visit Chiang Mai, Lampang, Mae Sot, Rayong, Pattaya, Sriracha, Bangsaen, Bangkok, Phuket, Patong, Krabi, Ao Nang, Trang, Hat Yai.
โอ้ เอานาง หาดใหญ่
Now here. <laughs> Abinin nasıl kafasını şişirdim ama.
เอาเดี๋ยวแค่แบ้วเดี๋ยวถ้าผมทำไม่ ได้ ก่อน
Şimdi ben, tabii isimlere siz yabancı olduğunuz için ne diyor ya bu falan diye saçmalıyor diyor düşünüyor olabilirsin ama buradaki e, Tayland'ın şehirlerin ismini saydım ben abiye de. Hemen şöyle bir şey, içinde muz var, tereyağlı. Hemen bir tadalım. Hmm. Oğlum sen benden kilolusun lan. Benim yemeğimi mi gözüküyorsun? Hemen benim yemeğimi gözüküyor. Oğlum senin maşallahın var lan. Kaslar maslar yerinde. Ben senden daha açım oğlum. Görmüyor musun? Bir deri bir kemik kalmış. <laughs> Bana bakma öyle. Menül melül bakma. Otur. Otur. Bakalım yiyecek mi lan? Al. Aa yedi yedi. Ekmek de yiyor lan bu. Yok dostum. Beğendim. Bu sadece bir dolar on sent. bir dolar on sent.
Train'e geldik. Motoru şuraya park ettik. Buraya geçen hafta gelmiştik bir bayan için. Tam gezememiştim. Şimdi kendim için geldim. Şöyle dolaşacağım etrafı. Burası meşhur Full Moon Party'nin olduğu yer arkadaşlar. Gerçekten de çok lezih bir yer ya. Çok beğendim. Ayda bir Full Moon Party oluyor ve buralar tıka basa binlerce insan, adım atacak yer bulamıyorsunuz. Çünkü Tayland'da ayı en iyi bu noktadan görebiliyorsunuz ayı. Şurada ufak çaplı ateş gösterileri oluyor fakat Full Moon Party zamanında çok büyük bir gösteri oluyor. Ve buranın kumları un gibi arkadaşlar. Kum tanesi gibi değil, un gibi. Sanki un çuvalının üstünde yürüyormuş gibi hissediyorum kendimi. Ha, şurada bir de eee, Türk bayrağı dikkatimi çekti. Bayrağının anlamı nedir bilen var mı arkadaşlar? Acaba buradaki herhangi bir işletmeci abimiz Türk mü? O yüzden mi bayrağını asmış?